Günaydın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir av yapmayı deneyeceğiz de. Ortam bayağı kalabalık. Bakalım bir yer bulabilirsek orada bir kaçış atış yapmayı planlıyoruz da. Konyaaltı'nın da maşallah var. Belediyenin ön kısmındayız. Oo. Şöyle Duo Pok Usami'nin şu pıpırını aldım. Geçmişte burada güzel avlar yapmıştım bununla. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bir şey denk getirebileceğiz mi? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, jig'e döndük. Hemen büyük ihtimalle palas. Hop hop, gel bakalım. Güzel bir palaz denk geldi. Hop, ama salacağız bunu. Bu arkadaş yavru da. Bunu yakala bırak yapacağız. Şöyle nasıl saldığımızı da gösterelim. Uçtu. <laughs> Yani arkadaşlar, bu hayvan ne kadar güçlü anlatamam size. Yani küçücük hayvan nasıl aksiyon veriyor insana. Gerçekten çok keyif veriyor. Bu kadarcık hayvanda böyle gücün olması inanılmaz. Bu ara sularda boldur. Lütfen bunları almayalım. Geri salalım.
Arkadaşlar.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen.
Lan şu güneşin güzelliğine spiker biraz şu adamın olması şart mıydı?
The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer.
Çıkıyor da ya.
Maybe the biggest question was in the last chapter.
Aşkım bak.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
I can't be too sure, but one day I'll be yours. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Melike Şahin. Diva.
Günaydın arkadaşlar. Bugün yanımızda namı değer Veli var.
Uğur.
Bir şey demeyeceğim ama kendisi biliyor zaten ne olduğunu.
Uğursuz
Geldik, Göynük tarafındayız. Şöyle göstereyim size de. Bakalım. Jig yapmaya başladık. Güneş de doğdu. Doğdu güneş şimdi ya. Size biraz jigle ilgili bilgi vereyim. 18 gramları taktık. Jig olarak. Yukarıdan aşağı aksiyon vererek başlayacağız bakalım. İnşallah böyle açıkken bir de bir şey yapışırsa. Şu anda 38 metredeyiz. Bir oynak gördük. Onun için durduk ama biraz daha yukarı çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar bir
Dönmüş, dönmüş. Dönmeseydi ya.
oynak gördük.
Nereye gitti?
Önüne doğru bir sal bakayım. Oh. O biraz sanki büyük de bir balıkçı gibi bir şey.
Bıraktı oğlum ama. Büyük olsa onun ağzını yutardı onu.
Aşkım.
Efendim bebeğim?
Bu normal tavuk mu bebeğim?
Evet.
Gitti mi? Yazmıyor hiçbir şey daha.
Değil ya. Evet arkadaşlar, Sıdıka aldım dedi. Yemle atıyor kendisi.
Beni sizlerle tanıştırmasa da, açılışı benle yapmasa da, Veli'yle de yapsa da buna rağmen balık tutuyorum. Görün.
Aşkım niye şey yapıyorsun?
Allah! Allah!
Allah Allah.
Oha!
Oha.
Gel, hoş geldin.
Oğlum öyle süslü mü olur lan?
<laughs>
Ay! Ölmeyi unutmuş süslü.
Oğlum bunlar mı geçiyor diyeceğim de.
Oha! Bence atın abi.
Beli at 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 at.
Bora.
Oğlum suda zaten olsa.
Boş durma at. Arkadaşlar altımız öyle bir balık yazıyor ki. Ama yedirtemedik bir.
Benim artık bir sigara içmem şart.
Sigaraya hayır diyoruz tabii.
Ay. Aşkım ben bunu nasıl alacağım? Bu çok büyük.
Al tut. Korkma ya.
Korkmuyorum, ona acıyorum. Hey, gözüne de girmiş Bora bu.
Aşkım çıkar.
O ne çekti? Gözüne girmiş aşkım, dikkat et.
Şu bize doğru dönüyor mu?
Veli aşağısı kaynıyor şu anda. Emre dikkat et.
Kamerada yamuldu.
Ay gözüme. Elime. Dur. Tamam bırak.
Kamerayı düzelt Boracığım.
Beni almadın değil mi?
Çok büyük değil ama.
Helal lan Bora.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey aldık, çok büyük değil ama. Ne oldu? Büyük ihtimalle palaz gibi duruyor. Oha, lokuma bak. <laughs>
İnanmıyorum.
İnanamıyorum.
Ay oley hemen.
Böyle.
Allah ben de aldım gibi.
Şunu.
Evet.
Oğlum o ne lan?
Arkadaşlar lokuma bak.
Veli sal Veli.
<laughs>
Ne?
Sal sal ne diyor?
Salık zaten.
Allah.
Böyle lokum mu olur lan? <laughs> Bir kişiyi doyurur yemin ediyorum.
Maşallah. Ay.
Zivan adam.
Arkadaşlar her yerden balık geliyordu. Sıdıka da aldım dedi.
Nereye attın lan şimdi kolum ağrıdı. Allah.
Oo mercan.
Oo. Oh yeah.
Akşama yiyecek yemek çıkacağım. Bir duruyor bakalım ya.
Bak iyi ki de gelmişiz.
<gasps> Veli baksana şuna bir. Bunlar ne?
Oha.
Atın atın. Yazı bana ver aşkım.
Ama onlar şey ya, bize gelmez.
Bu yenilir boy mu?
Evet evet. Yine güzel bir mercan aldım.
Yüzeyde lan. Nerede hiç niye görmüyorlar peki Bora?
Boracığım açar mısın?
At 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 at. Hadi aşağıya boş bırakmayalım.
Yukarıda ama balıklar gözükmüyor. Çok yukarıda. Var orada.
At Boram at.
Lambuka olabilir.
Niye şey yapamadık ki hala biz? Gittiler mi lan?
Martı'yı vurma da. <laughs>
Ya.
Deniz gurultusu. <laughs>
Kimse bakayım ya.
Nereye gittiler lan?
Ne bileyim ben.
Çok yaklaştık ya. Altına sal bakayım. Çıldırdılar ya.
Ben de martılar yapıyor zannettim. Lambuka mıydı Bora?
Yazılı da vardı da. Evet arkadaşlar, Sıdıka aldım dedi.
Galiba.
Geliyor mu diye bakıyoruz. Küçük diyor. Küçük bir şey daha geliyor. Evet geldi geldi geldi. Melanur yine. Evet.
İyi boy mu?
Bu biraz iyi <laughs> en azından.
Yenir mi?
Atalım bunu da ya.
Tamam.
Bana doğru uzat. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar biz bu boyları suya iade ediyoruz. Almayalım. Evet arkadaşlar, geliyor bir tane daha. Büyük mü? Biraz büyük diyor. İnşallah. Geliyor hoplaya zıplaya. Ay maşallah. Yavaş yavaş yavaş. Getir. Al içeri, al al al. Tamam. Of of maşallah. Maşallah be. Şöyle gösterelim. Evet. Çok güzel bir balık. Güzel bir melanur. Aha. Bu da gitti. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Güzel bir melanur aldı. Sıdıka Hanım.
Şimdi
Hadi hadi sür sür.
Ucu dolandı.
Nereye dolandı? Oldu mu?
Oldu oldu. Sal. Hadi canlı canlı. Şimdi oltayı da şöyle gösterelim.
Kapatayım mı artık?
Biraz daha eksik. Kapat. Balıklar atlıyordu. Küçük balıkları kovalıyordu bu arkadaş.
Biraz hızlı gidiyorsun.
Bize denk geldi.
Motora dolanmasın.
Efendim?
Motora.
Dolanmaz dolanmaz.
Niye hızlı gidiyorsun? Normal mi yani?
Hı. Demek ki balık burada. Balığın yerini bulduk.
Bak buradan o çocuk da atıyor. İşte.
Haydi Sıdıka Hanım. Vuruş anını da yakalayalım. Arkadaşlar dışarıda hava biraz bozuk. Biz de koyun içinde sırtı çekiyoruz. Melanur'a bakalım dedik. Yaklaşık 3 tane aldık. Birisi kaçtı. Bir tanesini de suya saldık. Bir tane güzel büyük boy vardı. Küçüğü salıp büyüğü aldık. Bakalım vuruş anını yakalayabileceğiz mi?
Hop.
Aha vurdu.
Hadi lan.
Hadi lan.
Vur lan.
Vur lan.
Hop hop hop. Aldım galiba.
Aldı, aldı, aldı. Evet.
Ama bu küçük.
Küçük olsun. Suya salarız.
Bir tane daha geliyor.
Kaçmış da olabilir belki.
Boş mu geliyor?
Bir baksana burnuna. Bora.
Ha? Kaçmış.
Salalım. Hop. Hop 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 hop.
Aldı. Evet.
Ya arkadaşlar burada teknik önemli. Eğer balık saldırıyorsa hemen bir iki tık böyle vurmanız gerekiyor oltaya. Bir aksiyon yaratmanız gerekiyor. Eğer ki aksiyon yaratmazsanız zaten o balık kaçar. Yemez. Oo Bora geri dönelim. İleride çok güzel atlıyorlar.
Geldi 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 geldi. Hop al.
Salacak mıyız?
Ha, alalım, bu güzel boy.
Yenir mi bu?
Yenir.
Aman aman eline. Bezin yok mu?
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim. Güzel melanur daha.
Geri dönelim bence, atlıyorlardı.
Sıdıka Hanım. Kırdınız melanurları.
Kamerayı bana çevir lütfen.
Şöyle oltanın ucuna doğru tutalım da.
Kapatayım mı artık?
Kapat.
Bora yine vuruyor sanki. Hop.
Arkadaşlar size vuruş anlarını da göstermeye çalışıyorum. Yani ufak ufak vuruyor. Burada taşlık bir alan var. Onun üstünden geçiyoruz. Oradan geçerken yakalıyoruz balıkları. Şimdi yine geçiyoruz üstünden. Döneceğim. Arkadaşlar bu sefer biraz daha iri geliyor diye düşünüyoruz.
Oo. Oo, arkana bak.
Oh oh oh. Kovalıyorlar bir şeyler.
Oha!
Yavrular kovalıyorlar. Geldi geldi geldi.
Umarım alabilirim.
Of of of. Dur dur dur. Al içeri, al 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 al. <laughs>
<laughs>
Of be.
Çok şey yapma, düşmesin.
Şuna bak maşallah.
Denize uçmasın şöyle.
Ay maşallah.
<laughs> Çıkartma bir de bir şey at, hikaye.
Arkadaşlar şimdi Melanur'un kralını göstereceğim. Şunun boya bakın. <laughs>
Kraliçesi nerede?
Burada. Maşallah.
Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi Melanur'un kralını göster.
Ben çekiyorum ya, o küçükler de bunu attı işte. Bundan kaçıyor.
Neyse.
Hayır.
<laughs>
Ya.
Yavaş eline. Dikkat et. Uçmasın o. Dikkat et ona. Ya işte. Aşkım zaten ama.